Mahur kızım uyanmadı mı hala? Uyanmıştı gelir şimdi. Hamiyet Hanım kahvaltı hazır. Teşekkür ederim. Ee, mahur inmedi mi daha? İner şimdi. Ben size doğru dürüst teşekkür edemedim. Bizi aç açıkta bırakmadınız. Allah sizden razı olsun. Hiç olur mu öyle şey? Siz bana Aziz'in yadigarlarısınız. Anca beraber kanca beraber. Sağ olun. Kızım benim, ben de seni çok özledim. Ama en kısa zamanda geleceğim zaten yanınıza. Kiminle konuşuyorsun? Oğuz'la. Ay çok selam söyle. Bak, bak halamın da çok selamı var. Çok öpüyormuş seni. Annen nasıl? Firuzan ne yapıyor? <gülüyor> <gülüyor> gördüm, gördüm tabii. Görmez miyim? Ben geldiğimde de gideriz ama oraya beraber, değil mi? Hı. Tamam. Tamam, hadi ben de seni çok öpüyorum. Selam söyle herkese. Hadi, bay bay. Nasıllarmış? İyiler vallahi hala. Keyifleri yerinde. E olmasın mı canım? Firuze Hanım şimdi İtalya'nın tozunu attırıyordur. <laughs> attırıyordur vallahi. Hadi gel. Kahvaltı hazır. Hala yok. Benim çıkmam lazım ya. Mahmur Hanım, ben de gelebilir miyim? Gel seven. Gel birlikte gidelim. Hemen üstüme bir şey alıp geliyorum. Tamam, bekliyorum. Celal Kün. Avukat Dilara Karagöz. Fuat babanın kızsınız. Evet. Otursana. Babama neler anlattıysan seni çok sevmiş. İlla çıkacak diyor. O nasıl? İyi. Ama kemoterapi istemiyor. Neyse biz konumuza dönelim. Bana her şeyi baştan anlatır mısın? Mesela istihbaratta çalışıyormuşsun. İfadende geçiyor. Bu gizli bir bilgi. Tamam benim işim de bu zaten. Gizli bilgilere ulaşmak. Ama benim kafamın takıldığı bir şey var. İstihbaratla çalışıyorsun. Tamam. Peki seni niye buradan kurtarmıyorlar? Madem suçsuzsun. Ben artık istihbarattan çalışmıyorum. Yalnız başıma. Tamam. Ama bana bilgi vermek zorundasın. Bu gizli bir bilgi de olsa buna ihtiyacımız var. Dosyanı tekrar açacağız. Ya bu neredeyse bir sene de sürebilir. Zaten dosyan başka bir savcıya gitti. O da sana sorular soracaktır. O yüzden her şeyi bilmek zorundayım. Anlaştık mı? Belki. Tamam bayan. Bayan? Bayan. Dilara demen yeterli. Tamam bayan. Dilara. Celal Gün. Eski askerim. Özel kuvvetçiyim. oh <laughs>